Öncelikle üzgünüz tabii. İyi geçmesini beklediğimiz bir maç vardı. Ama futbolda maalesef işte böyle enteresan olaylar oluyor. 3 dakikada 2 tane gol yiyoruz. Golü attıktan sonra çok daha iştahlı oynamamız gerekirken, çok daha oyunu rakip alana yıkıp kontrolü elimizde tutmamız gerekirken savunma zaafları, yenilen şanssızlık diyelim, basit gol diyelim, bir sürü şey söyleyebiliriz gollerle ilgili. Üzgünüz, söylenecek fazla bir şey yok. Oyunla ilgili söyleyebileceğim tek şey şu. Gerçekten önümüzde uzun ve zor bir yol var. Elimizden geldiğince telafi etmeye çalışıyoruz. Telafi etmeye çalışacağız ama yani ne kadar telafi ederiz onu şu anda bilemiyorum. Çok çalışıyoruz. Yani antrenmanlarda, milli maç arasında çok çalıştık. İyi antrenmanlar yaptık. Maça da iyi hazırlandık ama dediğim gibi maalesef böyle şeyler futbolda oluyor. Yani şu an aslında bunları konuşmak için erken. Bilmiyorum yani. Çok aslında konuşulacak konu var ama çok zamanı değil. Yeni başlamış bir sezon. Camiamızın ciddi bir beklentisi var. Takım da biz de şu anda beklentiye cevap verecek pozisyonda değiliz. Oynanan oyunlar çok tatmin edici değil. Sadece bu maç özelinde konuşmuyorum. Biz 4-0 kazandığımız maçtan sonra da oynanan oyundan memnun değildik. Yani Kocaeli maçında da oynanan oyundan memnun değildik. Yani sezon başından beri çok ciddi bir beklenti var ama beklentiye cevap veremeyen de bir takım ve bilmiyorum teknik ekip ne kadar işin içine girer ama şu an burada çalıştığımız için tabii ki biz de bunun sorumlusuyuz. Doğal olarak tek sorumlu benim. Ama dediğim gibi aslında söylenebilecek en güzel cümle önümüzde uzun ve zorlu bir yol var. Yani oyunun ikinci yarılarında oyundan çok düşüyoruz aslında. Bunun farkındayız dışarıdan göründüğü gibi. İçeriden de görünüyor bu. Bunu çözmeye çalışıyoruz. Zaten nedenini bilsek problem olmayacak. Onu söyleyeyim öncelikle. Bunu çözmeye çalışıyoruz. Devre arası oyuncularla çok konuştuk bu konuyla ilgili. Ama dediğim gibi yani futbol zor bir oyun. Kolay bir oyun değil. Yani 3 dakikada 2 gol yemek, bunlar çok zor şeyler futbolda. Şanssızlıklar da vardı biraz yediğimiz gollerde. Birini kendimiz attık, öbürkü çok 5'e 2, 6'ya 2 pozisyonda gol yedik. Dediğim gibi uzun ve zor bir yol var önümüzde. Yani umarım bundan sonrası bizim için daha iyi olur. Yani şöyle söyleyeyim, Taylan çok genç bir oyuncu. Kadromuzda olan bir oyuncu. Sonuca göre hareket etmemek lazım. Biz Kayserispor maçında da Svensson'la oynadık. Ondan sonra böyle bir soru sormadınız. Orada da sorsaydınız bu aynı soruyu. Şimdi işler kötü gittiği zaman Takım mağlup olduğu zaman doğal olarak oynamayan oyuncular çok gündeme gelir. O niye oynamıyor, bu niye oynamıyor? Bunlar çok normal bizim işte. Genç bir oyuncu oynayacak süre bulur ileride. Yani daha çok genç, önümüzde çok süre var. Oynayacak zaman mutlaka bulur. Şu anda biz Gökhan ve Svensson üzerinden gidiyoruz ama sezon ilerisinde mutlaka oynayacaktır bir yerlerde. Necip'le Mert zaten takımın en büyükleri, yani yaş olarak da büyükleri artık onlar. Onlar zaten her zaman takımın kaptanı. Kaptan olmayla ilgili bir sorun yok. Ama bize sahanın içerisinde bir kaptan lazımdı. Onu konuştuk. Çünkü biliyorsunuz kaleden kaleci ceza alanı terk edemiyor. Her an pozisyonlarda kart görüyor. O yüzden artık kalecinin kaptan olması biraz sıkıntılı gibi duruyor. Yani bize sahada içeride oynayan oyuncu lazım kaptanlıkta. Şu anda takımımızda bu ihtimali en yüksek oyuncular da Orkun ve Ndidi. Yani çok önemsenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ben bunu. Yani Necip zaten çok bize göre süre alan bir oyuncu değil. Mert kaleci, kalenin dışına çıktığı zaman kart görüyor. O yüzden içeriden kaptan üretmeyi doğru bulduk. Bu çok bence önemli bir konu değil. Takım tabii ki düzelir. Takımın düzelmesiyle ilgili bir sorun olacağını düşünmüyorum ama dediğim gibi görünen çok da sağlıklı bir takımımız yok. Yani çok oyunsal anlamda sorunlar yaşıyoruz. Aslında biz çözmeye çalışıyoruz. Oyuncular da çözmeye çalışıyorlar. Devre arasında ne olur? Herhangi bir planlama yapmadık şu anda. Yani bir sürü şey yazılıyor devre arası ile ilgili ama şu an çok erken devre arası için. Mutlaka düşündüğümüz oyuncular var. Değiştireceğimiz bazı şeyler var. Yani biraz zaman verip bence beklemek lazım. Şu an için çok erken. Biliyorum işte yaklaşık 4 yıldır, 5 yıldır çok erken lige havlu atıyoruz. Yani bir yarışmacı takım kimliğine bir türlü bürünemedik yıllardır. Çok zorlanıyoruz o konularda. Bu sene de aynı gidişat mı olacak gibi bir görüntü var. Olabilir. Yani bu futbol, futbolda her şey olabilir. Kazanmak da var, kaybetmek de var. O yüzden benim tavsiyem şu, dediğim gibi biz çok uzun ve zor bir yoldayız. Umarım bu yolda ileriki süreçlerde sorunları çözüp yani taraftarımızın istediği, camiamızın istediği daha güçlü, daha fazla mücadele eden, daha baskılı oynayan bir takım yaratabiliriz. Ya bunun için çalışıyoruz ama bu ne kadar sürede olur, nasıl olur? Gördüğünüz gibi her maç 3 tane oyuncu kramp giriyor. Sakatlıktan dolayı oyuncu değiştiriyoruz her maçta. Bu kolay bir durum değil. Çarşamba maçımız var. Yine bazı oyuncular oynamıyor. Erteleme maçı. Hafta sonu geliyor. Bu sefer başka oyuncular oynamıyor. Çok inişli çıkışlı bir grafik var önümüzde. Yani umarım zamanla toparlarız. Yani öyle düşünüyoruz ama yani dediğim gibi zor bir oyun, kolay bir oyun değil. Umarım zamanla gelişiriz.